Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Bugün Emre Erkan olmadan bir camper araç çekiyorum. Ee, biraz kıskanacak. Gerçi onun yaptığı araçlar gibi değil ama olsun. Yine de e, uyumak isterseniz bir uyku paketine sahip. Dacia Logan için biz Türkiye'nin en doğusuna Ardahan'a gitmiştik. Orada tanıtmışlar Tuz Mağarası'nda. Gerçekten güzel bir lansmandı ve orada bir araç dikkatimi çekmişti. Komple böyle e, arkasında çadır olan ve içinde uyku seti olan. Daha sonra bu uyku paketi olarak satıldı ve şu gördüğünüz aksesuar komple bunlara sahip. İçinden işte e, yatağı ve burada bir muhafazası çıkıyor. Bu aynı zamanda gördüğünüz muhafaza ahşap malzeme yatak oluyor ve kurması biraz pratik. Tabi biraz dikkat etmek gerekiyor. Ben elimi sıkıştırdım. Ee, onun dışında e, gerçekten hani tek kişinin yapabileceği, katlayıp e, koyabileceği bir e, sistem. İki kişi çok rahat kalabilirsiniz. E, ilk önce buradan başlamak istedim çünkü bu otomobilin alameti farikası bu.
Oh my God. Let me show you what I got. This beat is so hot.
E, bu paketi alırsanız iki kişi çok rahat bu otomobile kamp yapabilirsiniz. Bir de çadırı var. Çadırı kuramadım çünkü gerçekten zaman alacaktı. Biraz biliyorsunuz üşengecimdir. Ama fotoğraflarını buraya koyarak size onları göstermiş olacağım. Evet, şu an hani dediğim gibi bunu kurmak bir altı yedi dakikanızı alıyor. Ve altı yedi dakika içinde otomobili camper hale getiriyorsunuz. Yalnız uyku paketinin şöyle bir e, özelliği var. Mesela uyku paketini katlamadan yola çıkamıyorsunuz. Yani her seferinde e, diyelim ki günlük kamplar yapacaksınız. Saatle çıktınız. Her gün farklı bir yerde kalacaksınız. E, her gün her seferinde bunu toplayıp yola öyle devam etmeniz gerekiyor. E, bu kadarını da göz almak lazım. Eğer iki kişiyseniz bence gerçekten keyifli bir yolculuk olacaktır. Bu uyku setini bagajı sabitliyorsunuz. E, ondan sonra yola çıkıyorsunuz. Bu ekstra satılan bir şey ve sabitlendiği için otomobil ses yapmıyor. Oldukça sanki arkada bir şey yokmuş gibi. Bagaj alanını biraz daraltıyor ama şu arada gördüğünüz kutu gibi yer bagaj olarak kullanabiliyor. Şimdi mesela orada çadırın malzemeleri var ve bir tane de masa var. Aynı zamanda bu da açılıp bir masa oluyor. E, kampta ise avantaj sunuyor. Şimdi e, otomobilin geneline gelelim. Dacia Jogger Türkiye'de satılmaya başladıktan sonra talep gördü. Çünkü gerçekten Türk ailesinin ihtiyacını görecek bir otomobil. beş koltuklu ve yedi koltuklu olarak satılıyor. yedi koltuklusu e, bilhassa böyle geniş aileler için talep gördü. Tavandaki barına bir port bagaj asarak e, yolculuğunuzu daha konforlu hale getirebiliyorsunuz. Evet, ben e, şu uyku setini toplayayım, yola çıkalım.
Let me show you what I got.
Hem dışını hem içini yolda anlatayım size.
This beat is so hot. Oh my God.
Is that bullshit?
I think not. Let me show you what I got. This beat is so hot.
Hey yo, who made it?
Evet, Dacia Jogger'ın içindeyiz. Gerçekten kullanması keyifli. Diyeceksiniz ki neresi keyifli? Çünkü manuel. Özlemişiz ne zamandır manuel otomobil kullanmayı. Evet, Dacia Jogger'da iki farklı motor var. Birazdan motorları değiniriz. Ama e, acayip bir donanım e, seviyesi var. Şöyle yani farklı donanımlarla otomobil satın alabiliyorsunuz. Yani gördüğünüz aslında birçok şey e, bir şekilde bir paketlerine donanım olarak sunuluyor. Dacia'nın zaten felsefesi ucuz otomobil satmak. Bunu sağlamak için de oldukça standart bir donanımlı otomobil sunup üzerine ekstra para harcayıp donanım almanız gerekiyor. Bazıları paket, bazıları tek tek. Mesela buradaki elektrikli el freni bir paketin içinde, o paketi aldığınızda bu da içinden çıkmış oluyor. Navigasyon paketinde mesela bu ekran çıkıyor. Paket fiyatlarını ve arkadaki uyku paketinin fiyatını size açıklamada yazacağım. Otomobil fiyatını da açıklamada yazacağım. Çünkü çekim zamanımızla yayın zamanımız aynı olmuyor. O yüzden de bazen fiyatlarda sapma oluyor. Evet, manuel otomobilleri özlemişim dediğim gibi. O yüzden de birkaç gün keyif aldım. Ben bu uyku paketinin çok ses yapacağını düşünüyordum. Çünkü her tarafı ahşap ve işte arkada bir ses yalıtım olmadığı için. Ama öyle değilmiş. Gerçekten de sessiz bir sürüş sağlıyor. Yani e, bu sessizliği iyi yakalamışlar. Yani demezsiniz arkada böyle bir tahta bir kabin taşıdığınızı düşünmezsiniz. O kadar e, sessiz diyebilirim. Yani e, arkada hiçbir şey olmayıp da bu kadar e, sessiz olmayan arabalar gördüm. Onun için bu bana e, oldukça sessiz geldi. Yani şey olarak e, arkadaki uyku paketi olarak. Jogger'ın içinde daha önce ben yedi koltuklusunu kullanmıştım. E, o da keyifliydi. Arkada bagajda bir yer kaplıyordu ama yine de e, açtığınızda kalabalık aileler için idealdi. Küçük bir bagaj hacmi kalıyordu e, arkada, arka sıra koltuğu açtığınızda. Yine de mesela İstanbul içindeyseniz, yedi kişi seyahat edecekseniz sizin ihtiyacınız karşılayacak şekildeydi. Bunda arka koltuklar yerine bir uyku paketi var ve bu bagajdaki sabitleme yerlerine sabitleniyor. E, böyle şeyden, e, kumaştan iplerle sabitleniyor. İspanyolet tarzı. Kelimeyi de severim, İspanyolet. <laughs> Bir kere nedendir bilmiyorum ama e, çok kullandığımız için herhalde çekicilerde falan. E, İspanyolet tarzı bir bağlama yöntemiyle bagajı sabitliyorsunuz ve e, sizin güvenli yolculuk yapmanızı sağlıyor. Bence oldukça da sabitlenmesi güzel. Dediğim gibi çok da ses yapmıyor. Arka koltuklarda diz ve baş mesafesi yeterli. Sürücü koltuğu da yani bir Dacia otomobilden beklediğiniz konfor size sunuyor. Yani öyle çok hani e, yan destekleri çok iyi, işte e, oturma pozisyonu çok iyi değil. E, standartlara uygun bir koltuk sunuyor size. E, bence bu da yeterli çünkü paranın karşılığını alıyorsunuz. E, o yüzden hani Dacia marka otomobiller daha ucuz tutuluyor ve bunun da karşılığını size sunuyor. Evet, gösterge paneli analog. Bu da beni çok rahatsız etmiyor çünkü bu analog göstergelerle büyüdük. Ortada yol bilgisayar ekranı var. Burada da verileri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Şuradan verileri ayarlayabiliyorsunuz. E, direksiyon büyük e, ama bu otomobil de büyük. Dediğim gibi yani paranın karşılığını veren bir direksiyon. Dört kollu. Burada e, butonlar var. Hız sabitleme ve limit ayarı var. Burada da daha çok yol bilgisayarına ilgili ayarlar var. Burada da tüm Renault'larda daha önce alıştığımız E, müzik sistemini ayarlayan bir ünite var. Buna elim çok rahat oturuyor çünkü yıllarca e, Clio olsun, Megane olsun kullandığımız için hep elimiz buraya gittiği için bir hamlede bunu rahatlıkla bulabiliyorum. Onun dışında sade bir orta konsol var. Bizde e, elektronik klima var, dijital klima var. Bu da tek bölge. Sonra ulaşması kolay, elinize rahat oturuyor. Burada aşağıda bir çekiş kontrol sistemiyle ilgili bir buton bulunuyor. Ee, onun dışında otomobilimiz L P G'li. Onda burada butonu var. İsterseniz direkt L P G alabiliyorsunuz ya da e, benzinli çalışıyor ve karma çalışıyor. Onun dışında yani otomobilin içinde anlatacaklarım bu kadar. Gelelim motora. Jogger'da dokuz yüz doksan dokuz C C'lik motor kullanıyor. İki farklı versiyonu var. Bir benzinli, bir de L P G'li. L P G'li versiyon daha farklı güce sahip. İkisi de manuel ve ikisi de altı ileri. Şu an bizim kullandığımız L P G'li olan benzinli hali doksan beygir. L P G ile kullandığınızda ise yüz beygir. Eğer bu otomobilin sadece benzinlisini alırsanız yüz on beygir. Arada böyle bir beygir farkı var. E, tork da aynı şekilde değişiyor. L P G'de yüz yetmiş Newton metre. Normal benzinli hali yüz altmış Newton metre. Eğer sadece benzin alırsanız da iki yüz Newton metrelik bir tork sunuyor. Bu değerler ilginç. Yani motor versiyonuna göre aynı motorun farklı güçleri var. Hatta yakıt seçeneklerine göre bizim şu an kullandığımızda farklı güçlere sahip. L P G'li versiyonunun maksimum hızı yüz yetmiş dört kilometre L P G'ne. Benzinde yüz yetmiş iki kilometre. Eğer direkt benzinlisini alırsanız o da yüz yetmiş dört kilometre maksimum sunuyor. Baktığımızda on üç saniyede sıfırdan yüze çıkıyor L P G'li haliyle. Benzinli hali ise on üç nokta bir saniye. Direkt benzinli alırsanız oradaki değer ise on bir nokta iki saniye. Yani orada da bir direkt benzinli biraz daha avantaj sunuyor. Yakıt tüketimine baktığımızda L P G ile yedi nokta sekiz tüketiyor. Benzinli altı nokta bir tüketiyor bu versiyonu. Sadece benzinli versiyonu alırsanız ise beş nokta sekiz litre tüketiyor. Çünkü L P G'nin biraz ağırlık farkı var. Bu bagajdaki ağırlıkla tüketimi etkiliyor mudur? Mutlaka etkiliyordur ama hani böyle ağırlık bakımından hani kaç kilo olduğunu katalogda bulamadım. Bugün soracağım. Onu da aşağıya açıklamalara yazarım. Oradan e, görebiliriz. beş sıralı koltuk varsa bu otomobilin bagajı e, altı yüz seksen bir litre. Bu da büyük bir bagaj hacmi demek. Eğer orta koltuğu yatırırsanız iki bin seksen beş litrelik bir hacim ortaya çıkıyor. Bu da oldukça büyük bir bagaj hacmi sunuyor size. Yani Jogger aslında bir yandan da ticari araç gibi de kullanılacak bir araç. Yani eğer arkada uyku seti yoksa ve arka koltukları kapatırsanız, yani şu an satılan e, bu sınıftaki hafif ticari araçlar kadar neredeyse bagaj hacmi sunuyor. Zaten e, Jogger yerini aldığı Dogger'ın e, aslında bir yandan o boşluğunu da kapatıyor. Yani hem bir ticari araç gibi hem bir station wagon gibi bu otomobili çok rahat kullanabiliyorsunuz. Ya ben genel hatlarıyla bu otomobilin kullanımını sevdim. Mesela hani e, buradaki sabitleyici aktif olarak çalışmıyor. Eski sistem ama yani hızınızı çok güzel koruyabiliyor. Yani otomobilde mesela şerit takip sistemi yok. E, ona rağmen e, bu hız sabitleyici sizi güvenli şekilde hızınızı koruyor veya limit belirleyip o limitin üzerine çıkmamanızı sağlıyor. Ee, onun dışında e, direksiyonunu sevdim. Yani tepki vermelerini sevdim. Bence bu konuda hani e, bu sınıftaki bir otomobil için Yeterli. Evet, genel hatlarını bu sınıftaki bir station wagon arıyorsanız bence ideal. Dışından bahsedelim. Biraz dışından bahsetmek için geç kalmış olabilirim. Genelde içine girmeden dışını anlatırdım. Ama bugün uyku setine uğraştım. Biraz böyle o sıcakta biraz yordu beni. Onun için direkt içine girdim. Ee, dışı da mesela farları artık alıştığımız Dacia far yapısına sahip. Ee, önde güzel büyük bir Dacia logosu var. Arkada artık hani çok duydunuz bunu, Volvo'ya benzer bir stop grubu var. Ee, bu da artık şöyle, yani bu arka kısma gerçekten de o stoplar otururdu. Bence de hoş da duruyor. Evet, biraz Volvo'msu duruyor. Hatta e, dün eşime gösterdim. Dedim ki önümüzde bir Jogger ve e, Volvo gidiyordu. Biz de bunu kullanıyoruz. Bak dedim, sana anlatıyordum. Evet, gerçekten çok benziyormuş dedi. Yani e, benziyor çünkü artık birçok otomobil birbirine benziyor. Bu da gayet normal. Böyle olmak zorunda. Çünkü tasarımlar birbirine iyice benzemeye başladı. Onun dışında şık bir tasarım var. Mesela bu otomobili alanlar genelde hem tasarımdan dolayı station wagon S U V arasında bir otomobil olduğu için tercih ediyor. Hem de e, ekonomik olduğu için tercih ediyor alırken. E, o yüzden de bence şık. Mesela jantları falan da oldukça şık duruyor. Biz en üst paketi testi aldık. En üst pakette bu jantlar standart olarak sunuluyor. Dediğim gibi otomobilde bazı ekstralar var. Bu ekstralarla beraber sunuluyor. Yani genel anlamda ben bu otomobili beğendim. Bu uyku setine değinmek istiyorum. Gerçekten çok pratik ki ben hani yaparken bir destek almadım veya daha önce yapmamıştım. Tek seferde bunu açabildim. Mesela burada işte en çok dikkat ettiğim şey çabuk ve pratikliydi. Yani beş altı dakikada iki kişilik bir yatak haline getirebiliyorsunuz. Eğer otomobille seyahat etmeyi seviyorsanız gerçekten çok pratik. Artı işte bir ekstradan çadır var. O çadırı da kurduğunuzda şöyle diyeyim size, iki kişi burada, iki kişi orada yatıp dört kişilik böyle çok rahat seyahate çıkabilirsiniz. Hele ki çocuklar buna bayılacaktır. Muhtemelen çocuklar burada kalacaktır. Ee, size çadır düşecektir. Ama böyle sık seyahat ediyorsanız ve otomobille seyahat etmeyi seviyorsanız Jogger bu konuda oldukça başarılı bu uyku setiyle beraber. Onun için de ben e, bu uyku setini de çok beğendim. Onu da belirteyim. Ve kurması oldukça pratik. Her ne kadar ben elimi sıkıştırsam da bu benim zaten meşhurdur. E, mekanik işlerde mutlaka bir yerimi zedelerim. Her ne kadar elimi sıkıştırsam da yani gerçekten kurulumu pratik. Tek kişi çok rahat kurabiliyorsunuz veya e, toplayabiliyorsunuz. Bununla ilgili sadece bir tane video seyrettim. Video seyrederek çok rahat aman ben bunu yaparım diyebileceğiniz bir şey. Ki yani ben çoğu zaman üşenirim böyle şeyleri yapmaya. Herhalde arka koltuğa kıvrılır yatarım normalde. Ama e, gerçekten bu kadar kısa sürede yapıldığı için herhalde her akşam bunu açar, toplar, tekrar yerine koyarım gibi geliyor bana. Evet, Jogger testinin sonuna geldik. Bizi abone olup desteklerseniz sevinirim. Hatta yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.